Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuzey Amerika'da yaşayan bir çeşit sincap olan çayır köpeği yuvasını toprağın altına tünel kazarak yapar. Çayır köpeği yuvasının bir çıkışını diğerinden yüksekte olacak şekilde inşa eder. Rüzgar estiğinde üst çıkıştaki basınç alt çıkıştaki basınçtan daha düşük olacağı için yer altındaki tünelde bir hava akımı oluşur. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar tünellerin yükseklikleri birbirinden farklı. Yükseklere çıkıldıkça havanın hız değeri artar. Peki e, şu üst taraftaki daha yukarıda olduğu için hız değeri daha büyük. Hızın arttığı yerde akışkanların basıncı azalır. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. Arkadaşlar tünelin bir tanesi alt tarafta, bir tanesi üst tarafta. Akışkanlar da basıncın büyük olduğu yerden, yani P iki olduğu yerden P bire doğru hava akımı gerçekleşir. Hava akımı P ikiden P bire doğru gerçekleştiği için tünel içinde bir hava akımı olur veya hava akışı olur. Bu şekilde arkadaşlar tünel içinde oksijen miktarı, hava miktarı artar. Aynı zamanda hava akımı olduğu için tünelin içinin çok sıcak olmasını engellemiş olur. Peki buna göre yargılarının hangileri doğrudur? bir. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç artar. Arkadaşlar akışkanın hızının arttığı yerde basınç azaldığı için büyük basınçtan küçük basınca doğru, yani alt noktadan üst noktaya doğru hava akımı gerçekleşir. Birinci ifademiz yanlış. iki. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. Arkadaşlar P ikinin basıncı P birden büyük. Bu şekilde P ikiden P bire doğru Bernoulli denklemine göre hava akımı olmuştur. İkincisi doğru. üç. Rüzgarın V bir hızı V iki hızından büyük olduğu için P bir basıncı P ikiden küçüktür. Arkadaşlar hızın arttığı yerde basınç azalır ve akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. Üçüncüsü doğru. Cevap şıkkı iki ve üç D'dir.